Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bayram şekerini tanıtacağız. Bu arada ben Ömer, kardeşim Elif. Elif bize tanıtacak, yorumlayacağız. Şimdi görelim.
Çikolatalı sakız, limonlu sakız, portakallı sakız, çilekli sakız, bir de sütlü sakız. Emine şeker, çilekli şeker, Emineli, e, portakallı, portakallı, göllü, o da limonlu. Şimdi çikolatadan başlayacağız.
Şimdi hepsini tam tam yorumlayacağız. Kardeşim aldı. Ve bir, bir de ben tatayım. Arkadaşlar ben on üzerinden güzel e, ben yedi veriyorum.
Ben de güzel için on veriyorum.
on üzerinden on tamam. Sıra limonluya gelelim.
Şimdi limonlu satıyoruz.
Nasıldı?
Onun da tadı güzel için ben de on veriyorum bir de.
Kardeşim ikisine çikolatayla da limona da ikisine on verdi. Ben çikolata yedi verdim. Şimdi limonluyu tadacağım. Arkadaşlar çok limonluyu çok sevmedim. Onun için yine de güzeldi biraz. dört veriyorum.
O da portakallı tatıyoruz.
Ki hepsi kentinde. Hepsi kentten aldık. Migros kent.
Hmm. Ondan yedi veriyorum.
Arkadaşlar aklımdaki hepsini tadacağım. Direkt attık mı büyük oluyor. Bu arada arkadaşlar tavsiye ederim. Arkadaşlar bu kentin şekeri şimdi ben de tadacağım. Arkadaşlar portakalıyı ben severim. Onun için portakallıya da on üzerinden dokuz veriyorum.
Şimdi sütlü tatıyoruz.
Bu arada arkadaşlar kardeşimin e, beraber çektiğimiz ilk videomuz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel mi tadı?
Hmm. Ona da on veriyorum.
Ona don veriyor. Şu anda on on gidiyor. Tek bir tanesini yedi verdi. Şimdi ben tadacağım. Arkadaşlar sütü ben çok sevmedim. Öpse güzel ama sütü biraz şey kaçtı gibi. Onun için ben on üzerinden bir iki veriyorum.
Şimdi çilek, şimdi de çilekliyi tadıyoruz.
Bu arada kardeşimin en sevdiği meyve de çilekli. Ona da on verebilir. Şimdi ben de tadacağım. Ben çilekli, çilekliyi de sevdim. Bu sefer ilk on üzerinden on veriyorum. Bu ilk çilekliye verdim on üzerinden on. Şimdi arkadaşlar bunlar emilecek şeker. Bu e, iki, iki, dört, beş tanesi emilecek şeker. Bunları kardeşim tadacak. Ve emilecek şekerleri çok sevmiyorum diye e, bu sefer kardeşim puan verecek, ben vermeyeceğim. Bu arada arkadaşlar e, şekerin tam tadını anlamak için e, mesela limonu yedik ise öbürsünü yediğimizde tadını alamayız. Bunun için yanımızda su getirdik. Tadını iyi anlayalım ki iyi puan yapalım. E, şu anda şekerini atıyor kardeşim.
Dayı, e, ben çilekli tattığım için çilekliye de on veriyorum. Şimdi arkadaşlar limonu da tadıyor.
Şu anda arkadaşlar yiyor. Biraz uzun sürebilir. Ben size bir şey açıklayacağım. Ee, biz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu kardeşimle ilk videomdu. Böyle bir şey yapmak istedik. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Bitir öyle. Biraz uzun sürüyor. Çünkü emilecek şeker diye kırılması, yutması da zor. Kentin arkadaşlar şekeri güzel. Kentten alabilirsiniz. Burada kent. Alabilirsiniz. Güzel bir şeker.
Şimdi çileklisini tatıyorum.
Limonluya kaç puan verdi?
Ee, ona da on verdim.
on verdi. Şu anda arkadaşlar e, kardeşim çok şeker sever. Bunun için hepsine on veriyor. Biraz su aldı. Şimdi sıra çilekli de.
Bir dakika.
Ve sarı bir dakika.
Dur, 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 başlatma.
Bir dakika ya. Bir şey oldu.
Şu anda çilekliyi tadacak. Ee, kardeşim tadıyor.
Biraz kıt kıt sesler çıkıyor. Bu arada arkadaşlar e, bu e, Kent mis bu bu neydi ya? Bu neydi?
Portakallı.
Bu portakallı. O emilecek şekerin portakallısı. Mesela burada da portakallı var ama bu e, sakız gibi yenilecek şeker. Bu da emilecek şeker, portakallısı var. Güllüsü var. Gül tadı veriyor. Bu da limonlusu var. Mesela bu bu da limonlu. Bu limonlu sakız gibi çiğnenip yutulacak. Bu da emileyerek yutulacak, kırılacak. Şu anda kardeşim yiyor. Suyunu iç ki öbürsünden tadını anlıyorsun. Kaç puan veriyorsun?
O güzel diye ben dokuz veriyorum.
dokuz. Acaba neden dokuz verdi? Hepsine on verdi, ona dokuz verdi. Niye? Hepsine on verdi, niye ona dokuz verdi?
Çünkü tadı güzeldi, birazcık şey olduğu için ben ona dokuz verdim.
Vallahi kardeşimin damağının tadına bağlı. Hepimizin damak tadı farklı. Şimdi neyi yiyorsun?
Limonlu. Bir portakallı portakallı yiyorum.
Limon.
Bunu nereden açayım? Abi bunu nereden açayım?
Hemen açayım.
Heh. Portakallı zaten.
Şu an arkadaşlar bu portakallı, dediğim gibi burada sakız gibi yiyecek. Burada da emilecek var. Kent. Burada da sakız gibi yiyecek. Arkadaşlar çok söyledim, yine söyleyeceğim. Ee, bunun devam gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. İlk öncelikle yorum da yapabilirsiniz. Kaç veriyorsun?
Hmm.
on veriyor. Ben söylediğim gibi bu kardeşim şekeri çok seviyor. Onun için ne şeker ise on veriyor. Tek bir tanesine yedi ve dokuz verdi. Bu da artık neyine gitmediyse. Yut. Su iç. Dediğimiz gibi e, şeker yedikten sonra öbürsünü yediğimizde bunun tadı bunun tadı az gelir. Onun için su içmemiz lazım ki onun tadımızda tadı aynı gelsin. Maşallah susamış. Şeker ince susuyor.
Ee,
Bu ne lan?
Ee, bu güllü.
Güllü yine kentin. Göster.
Böyle arkadaşlar.
Şu anda kardeşim kıt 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 yapıyor. Kendimi gülmemek için zor tutuyorum ama <laughs> şu anda gördüğünüz gibi tek bir tane kaldı. Bu da e, portakallı da yok pardon limonludur. Limonluyu tadacak. Şu anda e, ver bir dakika. Sonra ver bir dakika. Şu an dediğim gibi kardeşim şekerleri çok seviyor. Bunu hepsini bunlar yedi. Artık ben bir şey diyemiyorum. Puan
Hmm, onda da
on verir size söyleyeyim.
hayır, on vermem, sekiz veririm.
Acayip sekiz verdi. on on dokuz yedi sekiz. Şu anda parmaklarında şekeri yalıyor. Suyunu iç. Arkadaşlar kamera arkasında bozulmuştuk. Bir daha çektiğimizde üç bardak su içti. Sonra videoya başladık. Şimdi yine su içiyor. Sıra bunu tadacak. Su mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar su yetiştiremiyoruz. Şimdi ben gidip getiriyorum. Kardeşim puanını versin.
Bu da limonludur.
Siz bunu satacak mısınız bu videoyu?
Öyledir.
Arkadaşlar suyumu get suyunu getirdim. Bu dö dördüncü bardak içişi. Bunu da içersin. Hepsini ağzına at.
Bu saat saat böyle dişim ağrıyor.
Arkadaşlar şeker ye ye artık hepsini o yedi, kıt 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 dişleri ağrıdı. Puan
Hmm. Ondan da e, kaç vereceğim? Altı.
altı. Acayip. Çok. on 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 dokuz yedi sekiz altı. Sonlarda bir düşüş oldu. Şekerlerini beğenmedi. Ama ilk başlarda on on diye gidiyordu.
Adı sıkıştı da.
<laughs> Arkadaşlar şeker sıçtı. O kadar şeker ben yesem dişim kopar. Dişim çıkar. Şimdi yine suyunu yanına aldı, bitirecek. Yavaş yavaş. Su içerek.
Bakarım mı? Bakarım mı?
<laughs> Az yer. Az yer su iç. Ağzına. Arkadaşlar tabi bundan kırılmaması neden de dolaptaydı. Biz koyduk. İşte o demek ki tam kır. Ha, şimdi kırıldı.
Oh.
Allah'tan dişi çıkmadı. Suyunu iç. Suyunu iç geçer. Parmakları da yala yala şeker kalmış. Sonra takipçiler deyip parmakları niye şeker? Hadi yala yala.
Mm-mm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yine de söyleyeyim. Eğer kardeşimle video çekmek çok istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarda görülür. Görüşürüz. Şu anda ağzında şeker var diye konuşamıyorum. Herkese görüşürüz.